Hepimizin aklı karıştı. Bir akademisyenin yazdığı makalede başka birinin makalesini çaldığını anlarsanız rektöre bildirirsiniz. Ya çalan rektörse ne yapacaksınız? Ya da yolda sakince yürürken biri saldırırsa polise şikayet edersiniz. Peki saldıran polisse ne yapacaksınız? Cinsel tercihinizden ötürü sapkın olmakla suçlanırsanız yetkililere bildirirsiniz. Peki sizi sapkınlıkla suçlayan yetkili biri ise ne yapacaksınız? Birisi anayasayı ihlal ederse Anayasa Mahkemesi'ne başvurursanız. Ya anayasayı ihlal eden Anayasa Mahkemesi ise ne yapacaksınız? Yargıtay'da hiç görev yapmamış biri Yargıtay adına Anayasa Mahkemesi'ne aday gösterilirse Yargıtay'ı ayağa kaldırırsınız. Peki aday gösteren Yargıtay üyeleri ise ne yapacaksınız? Birisi size hakkınızda yargı kararı olmadan terörist derse hakaret davası açarsınız. Peki suçlamayı yapan İçişleri Bakanı ise ne yapacaksınız? Ailenizden biri kaybolursa emniyete gidersiniz. Ya onu kaybeden emniyetse ne yapacaksınız? Bütün uzmanların karşı çıkmasına rağmen ülkenin ekonomisini yönetenler enflasyonun nedeni faizdir diyerek ülkeyi batırıyorsa ekonomi yönetimini uyarırsınız. Ya tezi savunan ekonomi yönetimi ise ne yapacaksınız? Salgın verileriyle ilgili kamuoyuna sürekli yanlış bilgiler veriliyorsa Sağlık Bakanlığı'na başvurursunuz. Yanlış bilgi veren Sağlık Bakanı ise ne yapacaksınız? Bir, bir din adamı çıkıp babanın öz kızına şehvet duymasına ilişkin fetva yazmaya kalkarsa Diyanet'e haber verirsiniz. Peki fetvayı yazan Diyanet görevlisi ise ne yapacaksınız? Diploması olmayan biri varmış gibi yapıp kamuda yönetici olursa devlete haber verirsiniz. Ya diploması olmayan biri cumhurbaşkanı olduysa ne yapacaksınız? Evinize hırsız girerse otoritelere bildirirsiniz. Ülkenize hırsız girmişse, hatta yönetime gelmişse ne yapacaksınız? Zor sorular değil mi? Evet, çok zor.